Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş hayranlarını üzdü, kovalamaca bitti. Sessizliğin ardından büyük kopuş gelen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, popüler TV dizisi Blood Flowers ile hayatımıza girdi ve büyük bir hayran kitlesi kazandı. Dizi bittikten kısa bir süre sonra yollarını ayırdılar. Ancak taraftarların umutları sürüyor. Vivid, acaba ekran dışında da arkadaşlıkları devam edecek mi diyerek. Maalesef günümüzde yaşananlar bu umutları tamamen söndürdü. Dizi bittikten sonra Barış Baktaş kariyerinde yeni bir sayfa açarak oyunculuğa adım attı. TRT'nin dev yapımı Selahaddin Eyyubi dizisinde rol alacak. Öte yandan Yağmur Yüksel hız kesmeden yoluna devam etti ve Kızgın Topraklar dizisinin kadrosuna katıldı. Çekimleri hızla devam eden filmin, ikilinin farklı projelere odaklanması. Araları mı açıldı gibi sorular magazin dergilerinde gündeme geldi. Fısıltılarını da ekledi. Bitmek bilmeyen söylentiler, doğruluğu teyit edilmeyen haberler ve gündeme bomba gibi düşen en ilginç ifadeler şöyle, ancak o güne kadar hiçbiri oyuncuların herhangi bir açıklama yapmaması ve hala birbirlerini takip etmeleri, İlişkilerinin dostça sürdüğü izlenimini yaratmak için sosyal ağları kullanıyorlar. Ancak beklenen ve korkulan gelişme bugün yaşandı. Bu sabah sosyal medya kullanıcıların gözünden kaçmayan bir detay gündeme bomba gibi düştü. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ı takip etmeyi bıraktı. Instagram hesabı. Evet, doğru duydunuz. Uzun zamandır ne zaman diye düşünüyordum. Hareket. Uzun zamandır beklenen nihayet geldi. Bu olaydan hemen sonra bir detay daha dikkatlerden kaçmadı, her iki oyuncunun da posterleri söktüğü görüldü. Flores de Sangre dizisinin Instagram profillerinden. Ayrıca iyi şanslar yorumu. Yağmur Yüksel'in daha önce Barış Baktaş'ın Selahaddin Eyyubi dizisinde yaptığı şey da sessizce kaldırıldı. Tüm bu olayların bir taraftarlar arasında sismik etki. Bazı sosyal medya kullanıcıları şu soruyu sordu. Böyle güzel bir dostluk böyle mi biter? Bazıları ise aralarında daha derin sorunlar var gibi görünüyor yorumunu yaptı.
Düşündüğümüzden daha fazla. Öte yandan, olayların sıcaklığı devam ederken, Barış Baktaş'ın Instagram hesabı kontrol edildiğinde paylaşımlarına devam ettiği görüldü. Yağmur Yüksel'i takip etmek için. Yani şu anda beni takipten çıkan tek kişi Yağmur Yüksel. Ancak önümüzdeki saatlerde bu durumun değişip değişmeyeceği henüz belli değil. Peki bu ani ayrışmanın sebebi ne? Bazı kaynaklar yanlış iletişimlerin ve iki aktör arasındaki yanlış anlaşılmalar uzun zamandır devam ediyor ve bazı iddialara göre taşındıktan sonra aralarındaki bağ zayıfladı. Çeşitli projelerde. Elbette bunların hepsi şimdilik sadece birer iddia. Zaman gösterecek. Gerçek sebep ne diyebiliriz? Her iki tarafa da bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz. Senin yolun temizdir. Yüreğiniz huzurla dol.